Şimdi çatışma nasıl yaratacağız buna bir bakalım. İki şeyimiz var elimizde. İstek ve engel. Yani ana karakterimize bir hedef koyacaksınız, bir şey isteyecek. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nde ne vardı? Yüzüğü götüreyim Mordor Dağı'nda ateşin içine atayım, Orta Dünyayı kurtarayım. Ya da İnce Mehmet'te ne var? Ağaların zulmüne son vereyim, halkı bu zulümden kurtarayım. Bakın hep bir istek. Dolayısıyla bir hedef var. E biz gerçek hayatta hedeflerimize öyle hemen ulaşabiliyor muyuz? Oh ne güzel, tıpış tıpış git Mordor Dağı'na yüzüğü at. Oluyor mu öyle? Olmuyor. Ne oluyor? Düşmanlarla karşılaşıyor. İklimle karşılaşıyor. Yeryüzünün çeşitli alametleriyle karşılaşıyor. E hal böyle olunca işte engeller karşısına çıkıyor ve onları aşmaya çalışıyor. Biz de heyecanla izliyoruz ya da heyecanla okuyoruz. Okuyucu olarak biz de tıpkı ana karakterimiz gibi heyecanlanıyoruz. Sanki engeli biz aşacakmışız gibi hissediyoruz. İşte bu çatışma dediğim şey okuyucunun karakterle özdeşleşmesini sağlar. Bu özdeşleşmeyi güçlendirir. Bizim ana karakterle birlikte hareket etmemizi, duygulanmamızı ve hatta karar vermemizi sağlar. Demek ki neymiş? Ana karakter bir şey isteyecek ve bir hedef koyacak. O hedefe ulaşırken de engellerle karşılaşacak. Her engel bir çatışma yaratacak. Biz de heyecanlanacağız, merak edeceğiz, gerileceğiz bu süreçte. Bu da bize büyük bir haz verecek. Engel ne kadar güçlü ve etkileyici olursa karakterimiz de bu kadar zorlanır. Dolayısıyla onun değişimi, dönüşümü ve güçlenmesi de o kadar etkili olur. E peki bu çatışma dediğim şey illa yani böyle Mordor Dağı'nı yüzük atmakla falan mı oluşuyor? Tabii ki hayır. Şöyle düşünün, bir çift var. Böyle araları da biraz limoni, evdeler. Konuşmuyorlar. Biri kanepenin bir ucuna oturmuş, biri bir ucuna oturmuş. Biri bir tarafa bakıyor, biri bir tarafa bakıyor. Böyle bir gerilim var ortada. Bakın burada da çatışma var. Yani biri böyle hık dese kavga çıkacak.